Herkese merhabalar, ben Huri, Huri Metekmutfakta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Kırmızı armuttan her yıl kilolarca mutlaka hazırlarım. Evet, yıkadığım kırmızı armutlarım var. Ortadan dörde keserek çekirdek kısımlarını temizliyorum. Tüm armutları aynı yöntemle temizleyelim. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, armutları temizledikten sonra şöyle minik küpler halinde doğruyorum. Tüm armutları doğrayalım. Evet, son armutu da hızlı bir şekilde doğruyorum. Tüm armutları doğradım. Geniş bir tencerenin içine bir bardakla ölçerek alıyorum. Toplamda 18 su bardağı armut geldi. 2 su bardağı soğuk su ilavesi yapalım. Kapağını kapatarak ocağa alalım. Yüksek ateşte 10 dakika kaynatalım. Evet, bardak ölçüsüyle 7 su bardağı toz şekeri geniş bir kabın içine alıyorum.
Evet, armutumu şöyle dikkatlice karıştırdıktan sonra şekeri ekliyorum ve birlikte karıştırmaya devam ediyorum. Evet, köpüklenmeye başladığında bir parça tereyağı atalım. Bir tane kabuk tarçın, 12 tane karanfil, bir tatlı kaşığı da limon tuzu ekleyelim, karıştıralım. Evet, ara sıra yüksek, ara sıra orta ateşte kıvam alana kadar kaynatalım. Evet, kontrol ediyorum. Evet, rengini verdikten sonra kabuk tarçını ve karanfilleri içinden tek tek çıkartıyorum. Yarım tatlı kaşığı zerdeçal ekliyorum, karıştırıyorum. Çok az da toz tarçın ekliyorum, karıştırıyorum. Kıvamı tam istediğim gibi. Şöyle küçük kavanozlara pay ediyorum.
2 geri 1 ileri tekniğiyle kapakları sıkıca kapatarak ters çeviriyorum. Daha sonra sofra bezine sarıyorum. Evet, ertesi gün kapakları kontrol ettiğim hepsi tutmuş. Karanlık ve serin yerde muhafaza edebilirsiniz. Bir tane kavanozu açarak sizlere kıvamını, rengini, dokusunu yakından göstermek istiyorum. Evet, kıvamı, lezzeti gerçekten muhteşem oldu. Dilerseniz kahvaltılarda, dilerseniz kurabiyelerde de kullanabilirsiniz. Deneyecek olan herkese kolaylıklar dilerim. Allah'a emanet olun.